Nasıl bir daha?
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ben şimdi ikinci karının evine gidiyorum. Birinci karı bu evde, evi biliyorsun. Bir evde vallahi köydedir ikinci karı. Üçüncü karı da dağdadır.
Ona?
Ona da sabahleyin gidiyorum. Kurbanım kumandanıma.
Ayıp ya.
Vallahi bir yere gitmiyorum.
Bak yasak yasak.
Yasak olduğunu biliyorum. Ellerinizden değil gözlerinizden öperim. Beni idare edeceksiniz. <laughs> Hadi iyi akşamlar. Nasıl bir daha?
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ben şimdi ikinci karının evine gidiyorum. Birinci karı bu evde, evi biliyorsun. Bir evde vallahi köydedir ikinci karı. Üçüncü karı da dağdadır.
Ona?
Ona da sabahleyin gidiyorum. Kurbanım kumandanıma.
Ayıp ya.
Vallahi bir yere gitmiyorum.
Bak yasak yasak.
Yasak olduğunu biliyorum. Ellerinizden değil gözlerinizden öperim. Beni idare edeceksiniz. <laughs> Hadi iyi akşamlar. Nasıl bir daha?
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ben şimdi ikinci karının evine gidiyorum. Birinci karı bu evde, evi biliyorsun. Bir evde vallahi köydedir ikinci karı. Üçüncü karı da dağdadır.
Ona?
Ona da sabahleyin gidiyorum. Kurbanım kumandanıma.
Ayıp ya.
Vallahi bir yere gitmiyorum.
Bak yasak yasak.
Yasak olduğunu biliyorum. Ellerinizden değil gözlerinizden öperim. Beni idare edeceksiniz. <laughs> Hadi iyi akşamlar.